Ay, ekmek çok az kalmış. Kim alacak peki? Fatma Hulusi alır mı acaba? Söyleyelim, gelin bakalım. Şuradan da parayı alayım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ben anneciğim. Ben oturuyorum.
Fatma ne yapıyor? Resim mi yapıyorsun anneciğim? Bakalım Fatma ne çizmiş? <laughs> Çok güzel olmuş. Çok güzel bebek çizmiş. Çocuklar, evde ekmek kalmamış. Ekmek alır mısınız?
Evet alırız.
İki tane alacaksınız, tamam mı? Al, yarısını sana vereyim. Alın bakalım. Al.
Tamam. Hemen ha. Ek. Ya.
İki tane ekmek. Hadi montunuzu giyin.
Anne abici alacağız mı?
Hayır, abur cubur almayacaksınız anneciğim. Sadece ne alacaksınız biliyor musunuz?
Ekmek.
Ekmek. Evet.
Evet, ekmek al.
Sadece ekmek parası verdim. sekiz lira, tamam mı?
Tamam.
Hadi alın bakalım montlarınızı.
Ben cebime koyayım. Öbür cebime arkaya.
Evet çocuklar, giyindiniz mi? Hadi bakalım. Dikkat edin, tamam mı? Hadi giyin ayakkabılarınızı. Hadi çocuklar, bay bay. Bay bay. Aa, çocuklar geldi. Bakalım ekmek almışlar mı? Gelin bakalım çocuklar. Geç.
Al sen de ekmek. Ben ekmek al.
Bakayım. Anneciğim, o ne? Ya ben size ekmek alın demiştim.
Yo, ekmek işte.
Çocuklar, siz ne aldınız böyle bakayım?
Ama.
Aa, bir sürü abur cubur almışlar. İnanmıyorum size çocuklar. Fatma, Hulusi, anneciğim, ben ekmeğe yolladım sizi ama. Gelin bakalım ne almışsınız? Gelin bakalım, gelin. Geçin bakalım sizi yaramazlar. Alın bakalım ne aldınız böyle?
Abu cubu.
Dök bakalım ne almışsınız? Aa, hii, inanmıyorum size çocuklar ya. Çocuklar, bu ne?
Abu cubu.
Ben size ne dedim ama?
Ekmek dedin.
Ee, ekmek nerede peki?
E bu.
Arkadaşlar bakar mısınız neler almışlar? Şeker almışlar. İki tane çikolata gofret. Bu da çikolata. Aa,
Gördük.
Sakız.
Sakız almışlar.
Önce saklı
Ben sizi niye yollamıştım? Ekmek alın diye yollamıştım.
Babam neden bu
Aa, görüyor musunuz bunları? Ah sizi yaramazlar sizi.
Ben açıyorum. <laughs> Hı.
Bir yiyin bakalım hadi.
Karpuz.
O ne? Eşki yüz mü?
Karpuz eksi. Karpuz. E, kim eş getirse ya, e, kazanır. <laughs>
Hadi ye bakalım. Atın ağzınıza, çiğneyin. Eşki mi?
Hı hı.
Bana yok mu peki? Aa, bana da almamışlar arkadaşlar. Ya kendilerini almışlar. Bunu mu veriyorsun bana?
Hı hı.
Tamam.